Selam ballar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Arkadaşlar, bugün bayramın ikinci günü. Nasılsınız? Bayramınız nasıl geçiyor? Umarım güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Biz bugün Meryem'le görev ceza çekmeye karar verdik arkadaşlar. Ben kreatör olmadan önce sizlerden görev ve ceza istemiştim ama sonrasında bir türlü fırsat bulup çekemedim. Ancak şimdi çekebiliyorum. Fakat arkadaşlar gelen görevlerin yüzde doksanı neredeyse takaslıydı. Ben maalesef şu an takas yapamıyorum. O yüzden o takaslı görevlerin hiçbirisini almadım. Bir de sizden bir şey rica edeceğim. Arkadaşlar bu videoya en az altı yüz like istiyorum. altı yüz like geldiğinde sizlere play code hediye edeceğim arkadaşlar. Bu videom altı yüz beğeni alırsa içinizden bir kişiye yüz liralık play code hediye edeceğim. Artık onu istediği gibi kullanabilir. Aslında öncelikle etkinlik biletini düşündüm ama bence play code daha mantıklı. Çünkü isteyen istediğini alabilir. Belki etkinlik biletini almak istemeyecek o arkadaşımız. O yüzden yüz liralık play code hediye edeceğim. Şimdi öncelikle ilk görevimize geçelim. Ee, ilk görevimiz Berivan'dan geliyor arkadaşlar. Ee, otuz saniyede güneşin yanına git demiş görev olarak, ceza olarak da çanta bölümünden her şey, hangi bir şey sil demiş. Biz hemen bir e, helikopteri çıkaralım. Elif sen saniyeyi ayarla. Elif'le Meryem yanımdalar arkadaşlar.
Hı hı.
Meryem atla. Saniyeyi ayarlıyoruz. Ben de hemen yana koyacağım zaten. Saniyeye gidebilip gidip gidemeyeceğimi sizlere göstereceğim. Güneşi önce bir tespit edeyim.
Ben ekran kaydı alayım mı?
Güneş nerede ay? Göremiyorum.
Devre Batu'nun yakınlarındaydı.
Şu taraftadır. Ha, belki görünmüyordur. Ayarladın mı?
Hı hı.
Tamam.
Ekran kaydı alıyorum bir saniye.
Tamam. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bir Elif başlasın.
üç, iki, bir, başla.
Bir. Evet başladı. Evet güneş şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güneşe gitmeye çalışıyorum. Umarım giderim.
Bence zor biraz, yetişemeyeceksin.
Ya daha hızlı uçan bir aracım olmadığı için mecburen bununla gidiyorum ama belli olmaz. Bence gidebilirim.
Son on saniye.
Biz de neredeyse geldik.
Aferin aferin, az kaldı. Hadi.
Evet arkadaşlar yaptık.
Tam da iki saniye kalmıştı.
Tam var ya iki saniye kala yaptım arkadaşlar.
Şey, beni şaşırmasın.
Gördüğünüz gibi yirmi sekiz saniye.
Ben aydayım da.
Ben de güneş.
Ben ay.
Meryem, ben tabii gündüze sabitlediğim için güneş bende.
Bir saniye.
Evet, ilk görevimizi yaptık arkadaşlar. Başardım.
Ben bu oldum.
Ya ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burada bir haksızlık var. Yani bakın başardım mesela ama e, Leaf gibi sevinemiyorum. Yani Leaf için hoş, bunlar aslında herhangi biri için de
Ondan
Diyor bu
olabilir.
sonra beni taşır mısın? Benim
Ama
Flame.
kolum böyle kaldı.
Bu bu Flame.
tamam, gel seni taşıyayım. Şimdi hemen evimin önüne tekrar ışınlanacağım. Şimdi ikinci görevimizi geçelim arkadaşlar. Meryem, seni kucağımdan indirdiğim halde yamuldum. Bakar mısın nasıl kaldım? Görüyor musun beni? Çok komik. Felç geçirdim arkadaşlar. <laughs> Yuppi! Sevinemiyorum bile. Neyse. Evet, ikinci görevimizi okuyorum arkadaşlar. En sevmediğim renk ile bir gün geçirecekmişim. Yapamazsam da adımı Kedullah koyacağım. En sevmediğim renk yok gibi aslında arkadaşlar. Yani ben bütün renkleri seviyorum ama sevmediğim bir renk şöyle düşünüyorum. Hmm, yeşil de seviyorum. Mavi, kırmızı. Siyahı da seviyorum. Beyazı da <laughs> seviyorum. Ay, sevmediğim renk yok. Ama sarı, sarıyı da seviyorum ama ya. Ne olabilir? Şöyle bir bakacağım. Sevmediğim renk değil. Ha, kahverengi olabilir. Tamam. Kahverengi arkadaşlar. Kahverengini çok sevmiyorum. Ee, o yüzden saçımı falan kahverengi boyayabilirim. Şimdi diyeceksiniz ki gerçek hayatta saç rengin ne? Evet, gerçek hayatta saç rengim kahverengi ama sevmiyorum yani. Evet. Kıyafet olarak da kahverengi kıyafet giyeceğim. Bakalım şöyle kahverengi kıyafet. Bu olabilir. Saçımı boyayacağım arkadaşlar. Kahverengi etek. Tamam, böyle fena olmadı. Kafamıza <laughs> bunu takalım mı?
Ay bu ne Allah aşkına?
<laughs> Bunu takalım. Ay, bu saç da hiç hoş durmadı ama saçı değiştirelim bakalım.
<laughs>
Saçı değiştirirsek nasıl duracak? Aa, bak böyle güzel oldu bence.
Evet. Böyle.
Tamam, kulaklığa vesaire gerek yok. Eldiven takmayacağım. Ayakkabılarımı hemen kahverengi bir ayakkabı seçeceğim. Şöyle aşağı doğru iniyorum hızlı bir şekilde. Şu.
Aslında kahverengi sayılmaz.
Ne renk Elif?
Altınımız.
Mor mu?
Altınımız.
Bu olabilir. Bu mu? Bu mu daha güzel?
<laughs> Üstteki daha iyiydi. Ama bu da güzel.
Bu biraz daha kırmızımsı, değil mi?
Hı hı. Şu.
Bu mu olsun?
Bu mu?
Bu.
Tamam, kahverengi bu. Gözlük e, takmıyorum. Çanta bakacağım arkadaşlar. Tamam. Evet, kap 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 kahverengi oldum.
Aha.
Hemen gidip saçımı da kahverengi yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kızımı okula hazırlıyorum. Bugün de böyle bir model yaptım arkadaşlar.
Şuradan. Tabii ellerim ee, bir acayip oldu. Şimdi diğer görevi okuyalım.
Bir gün P K X'de oynayacağım. Tamam.
Saçımı boyarken. Çünkü
Gözün kapalı rastgele bir pet seç ve seçtiğin peti sat.
gözüm kapalı herhangi...
Ceza iki tane ev sahibinin petini sat.
Tamam. Gözüm kapalı herhangi bir pet seçeceğim.
Ve onu satacaksın.
Ay çok güzel oldum ben böyle.
Oh, oha çok güzelim lan.
Kendimi çok beğendim. <laughs>
Eline ne oldu senin?
Felç geçirdim. <laughs> Telefon da elimde kaldı. Neyse.
Ee,
Şimdi e, ça- şey evet pet satacaktık. Önce hemen şöyle gözümü kapatıyorum arkadaşlar. Elif'le Meryem yanımdalar zaten.
kapattım.
Gözümü kap şeydeyim, kuafördeyim. Gözüm kapalı arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyorum. Durdum.
Bir daha bas. Şuna basacaktım. Şu.
Tamam. Bunu satıyorum. Ay satıyorum. Sattım. Neyse Allah'tan <laughs> çok değerli bir pet değildi.
Neyse çok var zaten.
Şimdi e, bir partiye git görevi vardı.
Evet.
Onu yapalım. Bir partiye git. En sevdiğin renkte giyinen birini kucağına al demişsiniz.
Er, cezada arkadaş olan birini
Evet. Ceza olarak da arkadaşlarından birini seç demişler. Şimdi hemen bir parti bulalım.
sil.
Meryem gel. Şöyle şuradan
Aslında kendine parti verebilirsin.
herhangi bir partiye git demiş ama o zaman e, olmaz.
Yani.
Yani ben parti verirsem olmaz.
Değil mi bir an böyle
Ha. Yok, partileri görüntüleyemiyorum. Sevde'nin yanına gidelim. Meryem. Sevde'nin yanına gidelim. Oradan bir parti bulup gidelim.
Pet Dünyası'na da girebiliriz direkt.
Artık Sevde'nin yanına gittim ben. E, aynı anda ikimiz de bir, per, bir partiye gideriz. Sen de gelirsin, ben de giderim. Merhaba. Nasılsın güzel kız?
Şimdi Sevdeciğim, biliyorum bu videoyu izleyeceksindir muhtemelen. Ee, ben bir video çekiyorum, o yüzden şu an buraya ışınlandım. Biz bir partiye <laughs> gideceğiz. Tabii sen bunları duymuyorsun. Ya sizi yerim, siz ne balsınız. Yerim, yerim, yerim. Ama şimdi üzgünüm.
Ben gitmeliyim de part şey video oyunu da.
Hı hı. Üzgünüm diyeceğim. Üzgünüm.
Sonra geri gelirsin belki.
Gitmeliyim. Ben gitmeliyim. Video oyunu. Video çekiyorum. Bebişlerim. Video oyunu. Ben gitmeliyim. Sizi seviyorum. Ballar. Şimdi arkadaşlar hemen bir parti bulacağım. Ee, sizi burada bırakıyorum ama birazdan yanınıza gelirim arkadaşlar. Şu videoyu bitireyim. Ondan sonra yanınıza geleceğim. Hemen bir parti bulayım. Aa, ama hiçbir yerde parti yok arkadaşlar. Sorun mu var? Anlamadım ki. Video oyunu kızım, parti verin. Video oyunu parti.
Parti yap.
Parti. Parti yapalım. Ya da sen ver Meryem partiyi.
Sonra
Tamam.
E çünkü e, teknik olarak sen vermiş olmuyorsun. Başkasının partisi.
Ha. Yani arkadaşlar gerçekten başka partiye gitmeye çalıştım ama e, hiç parti görünmüyor maalesef. Bakın gördüğünüz gibi hiç parti görünmüyor. <clears throat> Evet. Yerim, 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 yerim.
Two thousand years later.
Arkadaşlar yani bayağı uğraştık. Parti falan veriliyor ama verilen partiler görünmüyor parti yerinde.
Söyle.
O zaman da e, ben görevi tam manasıyla yerine getirmiş olamıyorum. O yüzden buradan birilerini taşımak istiyorum. Hatta şöyle yapayım. Online olayım. Herkes bu dünyaya gelsin. Artık rastgele birilerini taşıyayım. Hatta şöyle yapalım. Wolves takımından ya da Leaf takımından birilerini taşıyayım. Bu bence daha mantıklı.
Çünkü herkes mavi ve yeşil giyiniyor.
Evet.
Tam bir şey.
Yani en sevdiğim renk. Aa dur tamam. Buldum. Bak pembiş pembiş giymiş yerim ben seni Yakuza. Evet, Yakuza'yı taşıdık. Ay donuyorum.
Geldim.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Neredesin?
Minnettarım.
Arkadaşlar bu görevi yaptım ama ben tam görev yani yapmış saymayacağım ve birini arkadaşlıktan çıkartacağım. Hem de kimi? <laughs> Evet, Meryem bu anı bekliyordum. Meryem'i arkadaşlıktan çıkarıyorum arkadaşlar. Çıkarıyorum ve çıkardım. Evet. Görevi yapmış oldum. Cezayı da yapmış oldum. Yani görevi tam yaptığımı kabul etmediğim için o yüzden Meryem'i arkadaşlıktan çıkardım arkadaşlar. Böyle sizlerle vakit geçirmeyi gerçekten çok seviyorum. Mümkün olsa her zaman böyle sizlerle birlikte video çekerim. <laughs> Ya sizi yerim, yerim. Canlarım benim. <laughs> Çok tatlısınız. Arkadaşlar benim videom buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, yani elimden geldiğince görevleri yapmaya çalıştım. Ee, biraz sizlerle şimdi vakit geçirmek istiyorum, izin verirseniz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Lütfen like atmayı da unutmayın.